Yani almış böyle bu şekilde.
Annem merak eder diye ben eve gidecektim. Tam bisikletime bindim. Köpek <clears throat> köpekle göz göze geldik. Köpek bir anda zinciri kırın, kırınca üzerime koşmaya başladı. Ben de korkudan koşuyordum. Sonra köpek beni aldı. Kalça, ilk önce kalçamdan, sonra sırtımdan, sonra en son da omzumdan kaptı. Omzumdaki etimi aldı. Bir tane teyze vardı, o beni kurtardı. Yeniden arkadaşlarımla top oynamak istiyorum ama oynayamıyorum.
E, köpekle e, mücadele etmesi artı en sonunda bu çocuğumuzun ön kolunun bu sağ tarafın ön etinin parçasını komple yemiş. Arkadaşım sağ olsun beni aradı. Dedi ki Salim abi senin çocuğu dedi köpek ısırmış. Buradan koştum. Apar topar adliyede çalışıyorum. Oradan çıktım geldim buraya hastaneye. Bu Çarşamba Devlet Hastanesi'ne ambulansından da oraya getirmişler araştırmaya. Araştırmada gördüm bunu, perişan oldum. Yıkıldım. Çocuğumun ön, bu ön sağ kolunun üst tarafı komple parçalamış. Bir de bu kemik, kemiği yerine çıkartmış. Oradan görünce işte vara yıkıldık. O günden ayın yirmi beşinden bu yana hala hastanelerdeyiz. Günlük dört tane, beş tane antibiyotik serumlar takıldı çocuğa. Enfeksiyondan beri birinci ameliyat oldu. Peşinden e, ikinci ameliyata girdi. Bir hafta arayla ikinci ameliyata girdi. E, ama inşallah iyi olmasını bekliyoruz. Ya şimdi olmuş bir ay. Bir aydır bu çocuk, ya benim çocuğum ölebilirdi. Yani bu dosyanın bu kadar e, maruz kalması, e, şey kalması bence çok üzücü. Beni yıktı yani bir baba olarak benim çocuğumu e, bu halde kalması. En ufak bir çizik olsa birisinde, yani bizim emniyet mensuplarımız olsun, ne olursa olsun insan anında kapıp götürüyorlar. Ama burada benim tek üzüldüğüm, bir baba olarak tek üzüldüğüm, benim çocuğumun kolunun yarısı yok, ön tarafı yok, arka tarafından ısırmış, kalçasından ısırmış bu çocuğu. Yani niye bir ilgilenilmiyor? Yani niye bu bir de devletimize mensup, yani mensup bir çocuk. Yani bu on bir, on bir yaşında bir çocuk mesela. Şikayetçi olduk. Karakolda süreç devam ediyor. Dosyası şu anda e, oluşturuldu. İşte e, sayın avukatımız Fatih Bey sağ olsun. E, o da yardımcı oluyor bize. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Oradan e, işte süreci başlattık. Hayırlısından bakalım. Bir kameralar bekliyor. Enfeksiyon riski devam ediyor. Şu anda bugün doktora götürdük yine. Enfeksiyon doktoruna götürdük çocuğumuzu. Aynen e, enfeksiyon şu anda hala enfeksiyon tehlikesinde.